Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Kanalı açtık. Ee, ilerlemeyi düşünüyoruz. Hayırlısı olsun. Bakalım. Umarım iyi yerlere geliriz. Arkadaşlar öncelikle ne videoları çekmeyi planladığımdan bahsedeyim biraz. Ee, M T A düşünüyorum. Ondan sonra Minecraft, M T A, yani bilgisayarımın kaldırabileceği oyunların videosunu çekmeyi düşünüyorum. Bakalım yani belirli bir kitleye hitap etmeye başladığımızda da yani başlayabilirsek sistem yükselttikçe yeni farklı videolar çekmeye başlarız. <clears throat> Vurma vurma. Vurma. Kovalım. Şunu alırsak. Ölme be. Niye böyle oldu ki? Neyse bir elde atalım hemen. Ya F P S'ten dolayı çok dalgalanma oluyor bilgisayarda. Az önce mesela vuramadım adamı. Bakayım şöyle. Ne o sınırsız olan? Max kare yazı. Max olması lazım zaten. Şimdi burada sabit rotaya gideceğiz. Arkadan. Ortadan alalım. Alabilirsek ortada kıyam yaparız. Ya normalde iyi oynuyorum da şimdi F P S düşük. Ekranda sarsılma oluyor. Chunkları da çok düşürdüm zaten. Hala böyle. Direkt rotaya gidelim şunu alıp. Hiçbir şey yok. <clears throat> Şu ileride bir tane tier iki var. Onu almamız lazım. Ondan sonra bu adamı kesebiliriz. Direkt onu alıp kesmeye gidelim hatta. Yukarıda tier bir var. Yukarıya çıkmamıza gelmez. Buradan direkt o zaman tier bire gidelim. Şu oyunun seslerini biraz kısayım da sesimi Şuradan burayı tekte yapamıyorum. En üste düşüyorum genelde. Ben burayı geçiyorum da en üstte. O yapraklı yerde. Yapraklı yerde düşüyorum. Bakalım. Şunları kıralım hemen. Bir tık da bir tuhaf bir heyecan var aslında. İlk video olduğundan dolayı. Şu an garip bir şekilde böyle tuhaf bir şey var üzerimde. Böyle bir hani normalde komik bir insanımdır. Burada espri bile gelmiyor aklıma. Şöyle yapsak böyle yapsak diye. Alışacağım inşallah. Bakalım hayırlısıyla. Normalde böyle konuşan bir insan da değilim mesela. Hayırlısıyla falan bana çok uzak kelimeler de. Bakalım. Bir win almak istiyorum. Sadece bir win. Sadece bir win. Şunu hemen alalım. Biri gelirse öldürürüz. Şunu şöyle şöyle. Ne oynadım be. <laughs> Hemen şöyle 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 şunları da atalım. Yapalım, bir şey de yapamıyoruz. Şunu alalım. Kaç kişi kestik biz şimdi? üç kişi kestik burada. Çok iyi. Sesim az geliyor galiba ya. Biraz bağırarak konuşacağım. Ortaya gidelim. Bakalım ortada alınmamış bir şey var mı? Oltan illaki bitecek dostum. Şöyle sağ tarafa dönerse vurdum ona. Benden kaçamayacaksın ki. Niye boşuna uğraşıyorsun? Yine bir şey çıkmadı. Çok iyi. Şu ileride adam öldü galiba. Onu da alalım. Aga be. Neyse şimdi şaplak yemek istemiyorum arkadan.
İnşallah video güzel çıkar. Sistemim kötü olduğundan dolayı bazen çok şey oluyor. Piksel piksel oluyor. Öyle olduğu zaman da yani bu ikinci falan denemem. Şunu alalım hemen. Hemen altın elma. Demir set misin be? He? Hemen setimi giyeyim. Full set olduk. Çok iyi. Elmas kılıcım da var. Tamam ya, maç bizde. Maç net bizde. Bu saatten sonra bizi kimse alamaz. Garanti win şu an. Aha. Aga be. Ortaya gidelim. Orta ne taraftaydı? Şöyleydi galiba. Hiç gelişememiş. Nasıl becerdi ki onu? Arkadaşlar bir de premium hesap var bende. Eğer hani mini games tarzı bir şeyler çekebilmemi isterseniz diyeceğim. Öyle bir kitle yok şu an. Ya mini games tarzı şeyler de gelecek. Ama onlara biraz daha var gibi. Şu an Survival Games takılacağız. Ortaya bakalım. Yüksek ihtimalle ortada biri vardır. Takım değillerse bizde. <clears throat> Ayıp be. Yedik. Neyse ben birinci dayarak yaşam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, böyle bir başlangıç yapmayı düşünüyorum. Hayırlısıyla. Hoşçakalın. Bay bay.